Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz tekrardan. Bugün dört versus biriz, rütbeli oynayacağız. Bakalım win alabilecek miyiz arkadaşlar? Like atıp abone olmayı şimdiden unutmayın. Çayınızı kahvenizi hazırlayın ve benim gameplay videomu izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi e, şu tapınağa atlayacağım. Şöyle şöyle atlayayım ben. İşareti kaldırabilirim. Arkadaşlar önceki videoya güzel bir izlenme gelmiş. E, iki önceki videoya, P U B G videosuna. Çok teşekkür ediyorum. sekiz yüzü görmüşüz yani. Ayrıca onun için çok teşekkür ediyorum. Yorum da atmaya başlam-, başlıyorsunuz. Yani başlamışsınız yani daha doğrusu. Yani devam edin yani. Yorum atmayı unutmayın hiç. Bir de bana ne oynayacağımı söylerseniz kararsız kaldım. Onu da yaparız yani, sıkıntı yok. Abi adam geldi mi hiç şaşırmadım. Buraya gelmiyorlar, korkuyorlar. Ben gelirler diye atlıyorum ama hiçbir zaman yok. Adam yok. Aa indi. Adam indi bu arada. Adam indi. Bir tanesi gitti. İki gitti. Ee, başka var mı? Başka başka. Tamam. Çok güzel temizledik iki kişiyi. Erken atladık, güzel oldu o. A K mi aldın çocuğum? Helal olsun sana. Güzel temizledik burayı. Geç atladılar biraz ama olsun. Videoyu izlerlerse selam gönderelim oradan bur-, onlara buradan. Bir yelek. Yelek de yokmuş bende. Ben ne cesaretle aldım? Hiçbir fikrim yok. Neyse. Kar doksan sekiz var. Bir sıra yok ya. Ben şu an dört versus bir olduğum için çift A R takılmam lazım. O yüzden. Bir M dört yok mu ya? Ya da şu gizemi s-, çözelim bir. Şu gizemi çözdükten sonra bir bakarız. Şu ağrı kesici alalım. Allah niye yelek çıkmadı ya?
Böyle şunu da alalım. Böyle bir üç çantayı nasıl doldurduk biz? Neyse. Şu hemen şu bilmeceyi bir çözelim. Şöyle yapalım. Ee, aynı bir tane daha yaptığımı sonra bu. Yo, oldu mu? İki tanesi oldu. Sonra bunu yapalım. Bir daha. Aynen öyle. Ya akıllıyız ya. Yapıyoruz bir şeyler. Hadi bir M dört verirsin be. Ver bir M dört. Helalsin oyun. Seviyorum seni oyun. Bu şey nereye kayboldu? Hah. Ee, aynen öyle. Tamam. Dikey mi o? Aynen tamam. M dördümüzü fullledik bu arada. Ama işte bir şey yok. Neyse hadi. Çantamız niye full bizim o kadar? Allah Allah. Arkadaşlar o zaman Pochinki'ye geçelim biz. Bakayım çantam. Okey. Tamam. Hadi gidelim o zaman.
Arkadaşlar Pochinki'ye gelmiş bulunmaktayız. Şöyle yoldan doğru gideceğim. Çünkü yoldan doğru girmek daha mantıklı şu anda. Yolda bir ölü var, iki ölü var, üç ölü var. Ee, o neydi lan? Aha. Gördüm seni. Bakalım neredesin? Çıktı, sana bir spreyin alasını atayım ben. Evet. Görme beni. Yavaştan yakınlaşayım mı? Aynen. Bana deniyor. What? Nereden yedim lan ben? Arkadaşlar talihsiz bir şeye denk geldik. Ben gideceğim tekrar oraya. Sıkıntı yok. Çok kötü oldu ya. Al işte, bekle şimdi. Neyse ben oraya atlayayım o zaman.
Arkadaşlar loot'umu aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi gelsinler bakalım. Ondan sonra şöyle bu buraya gelecek. O orada kalsın. Okey. En azından lootumuz var. Bir yandan da öyle düşünelim. Şimdi görsünler bakalım Enes ne yapabilecek. Ama dur, mermi değiştirmemişiz. Onu bir ayarlayalım yoksa lobi olabiliriz. Lobi ne ya? Lobi. Ses mi aldım? Yok.
Okey, şimdi teker teker rush'a geçebiliriz artık. Bir tek yeleğimiz bir, ondan biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Şöyle oynayacağım ya. Adamlardan e, vura vura diyeceğim. Şu tapınağa gidebiliriz. Şu tapınakta adam olabilir. Adam olmazsa da sıkıntı yok. Arabamız var yani. Gide Ne oldu lan öyle? Araba kontrolden çıktı. Hayır. Hayır. Böyle bir talihsizlik olamaz arkadaşlar. Ben hiçbir şey demiyorum. Neyse. Yürüyerek gideriz, sıkıntı yok. Fazla uzak değil zaten. Aha. Orası spam mı yoksa adam mı gelmiş oraya? Şimdi bir bakalım oraya. Adam gelmişse de çok güzel. Sadece araba varsa da çok güzel. Fark etmez benim için. Böyle bir enerjimizi basalım. Allah'tan kitleri mitleri almamışlar. O yönüm güzelmiş biraz. Aynen bu. Böyle şöyle gidelim. Tapınağa doğru. Tapınakta adam var mıdır diye düşünüyorum. Belki vardır. Belki. Temiz gibi. Temiz abi ya. Arkada drop var. Bari drop'a gidelim. Planör mü? Oy, patlattı. Oo, hepsini aldım arkadaşlar. yedi kill. Adamı böyle alırlar. Adam var. S K S vurdu. Adamların içinden geçtim.
S K S nereden duyuldu? Şu evler büyük ihtimalle. Benim şu an arabayı binmemi mi bekliyorsun? Büyük ihtimalle öyle yap-, öyle yapıyor. Mermim de fazla yok biliyorsunuz mu? Neyse bakıyorum şu anda. Bir şey göremedim gibi. Buggy geldi. Şu an çok kötü yerdeyiz. Gitmemiz lazım. Bak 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 bak. Teker gitti. Güzel bir yer almamız gerekiyor. Oğlum ben size burada oynamayacak mıyım? Ama işte oynarım da mermi yok ya. Neyse bir otuz tane daha bulduk. İnşallah pusucuya denk gelmeyiz. Bunun mermisi çok önemli benim için. Çünkü yakın temas. Şimdi nereden sıktın sen bakayım? Ben alanda da değilim biliyor musunuz mu? Neyse hadi ben bir alana oynayayım. Yoksa benim için hiç iyi olmayabilir. Hiç. Arka teker siz iş yapar mı bu? Yapar ya, niye yapmasın? Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Çok atraksiyonlu bir maç ortasındayız şu an. Ama o planörü çok iyi düşürdüm. Ya. Lan ölmem an meselesi şu an biliyorsunuz mu? Adam var mı? Ha şu bug'e geçeyim, ne olur ellemeyin. Şu bug'e geçeyim, bana dokunmayın, bana dokunmayın, bana dokunmayın. Lan. Abi sen ciddi misin? Öleceğim ya. Gitti. Arap. Oğlum güzel bir yer alayım ben ya. Burası olmaz. Şu arabanın lootunu al alabilir. Bak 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 bak. Bana de bana denedi. Bu ne oğlum ya? Adam lootlanamamış bile. Tamam onlar buraya gelecek. Tamam çok iyi şu anda. Onlar buraya gelecek ve on-, ben onları gafil avlayacağım. Gafil. Sıkıntı yok. Ama işte bana bir me- ses.
Nasıl? Hayır ya. Son anda biliyor musunuz? Kolsuzluğuma geldi. Ama onu aldım ya. Arkadaşlar bence gayet güzel bir maçtı. Yani win almamıza da gerek yok bence. Bayağı bir kill de vardı yani. Bir bakalım kaç killimiz var. Şunu bir geçsin. Geçebiliyor muyuz şunu hadi ya. Heh. sekiz kill bence gayet güzeldir. Beşincilik de bu gayet yakıştı. Çünkü çok deli olaylara girdik. Bayağı iyiydi bu arada. Ee, uçanı kaçanı güzel bir şekilde vurduk. Şunu bir kapatalım. Uçanı kaçanı bayağı bir vurduk diyelim. Arkadaşlar böyle bir videoların daha fazlasını istiyorsanız like atın, abone olun, arkanıza yaslayın ve izleyin arkadaşlar. Görüşmek üzere bir dahaki videolarımda.